Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta otelden kaçacağız.
Ama yavru kedi kaçacak. Yani ben de yanında olacağım ama ya birlikte kaçacağız.
Evet.
Ama neyse hadi artık kaçalım.
Dur, kaçmadan önce şuradan bir... Ay, ay.
Oh, rahatladık. <laughs>
Ellerimi de yıkayayım.
Daha önce kaçtın mı otelden?
Evet. Şuradan şöyle.
Otelde kötü adamlar mı var?
Şuradan böyle.
Biz niye otelden kaçmaya çalışıyoruz?
Ee, bilmiyorum.
Yani normal bir otelde paranı ödersin gidersin. Biz para mı ödemedik?
Galiba.
Kötü biriyiz. Çünkü baksana havalandırmadan kaçmaya çalışıyoruz. Değer mi buna ya? Bak öldük. Öldük şimdi gitti.
Aslında bir şey yapmaya çalışıyordum ama olmadı.
Anladım, oradan oraya hızlı geçmeye çalıştın.
Evet.
Düzgünce geçsene. <laughs> Yardır yavru kedicik, yardır yavru kedicik.
Hile yapmaya çalıştım. Bence en kolayı böyle.
Ne?
Bence en kolayı böyle.
Yani düzgün yolundan gitmek değil mi?
Hayır, böyle. Bu, bu açıdan bakmak.
Zıplarken niye dönüyor?
Bilmiyorum.
Biletler ne işe yarıyor? Shop'tan mı bir şey alıyorsun biletlerle?
Bilmiyorum. Bir bakalım.
Bir bakalım.
Hayır, Robux istiyor.
Ee, biletler bir işe yaramıyor o zaman.
Alırız, satarız.
Satılıyor mu?
Hayır.
Bir ablamız daha var burada.
Ablanın içinden geçerek gidelim.
Hop hop. Yavru kedicik. Önüne bakmadan gidersen. <laughs>
<laughs>
Ne yaptın abla? Baga mı girdin orada ya? Hop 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 hop. Dikkat ama ya. Ama ya.
O bileti almaya çalışıyorum ama.
O bilet ileride. O bilet nokta com.
Aradığın otobüse bilet, o bilet nokta com'da.
Haydi, haydi bismillah.
Hadi sana bilet ısmarlayayım. Şimdi Selamici'yi izleyin. Evet, bu kadardı.
Relax ya, relax olmak gerek.
<laughs>
Hop, hop, hop.
Hemen öleceğimi tahmin etmemiştim ya. Relax ya, relax olun arkadaşlar.
Sakin, sakin.
Sakin, sakin, çok sakin.
Sinirli, sinirli olun, sinirli.
<laughs> Şimdi sinirli oynayacağız. Sinirlendirmeyin lan bizi. Sinirlendirmeyin lan. Sinirler, sinir, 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 sinir. Bak şimdi.
Abilet, bilet. Abilet nokta org.
Bak buradan uzaklaş. Hop.
Oo, çok sağ ol.
Aldık. Ya taktiksel oynayacaksın. Hop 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 hop.
Gerisi kolay.
Tamam. Helal, bitti mi? Çıktık mı?
Ee, daha değil, daha bitmedi.
Ama az kaldı.
Evet.
Aha, duman var. Ha.
Ben telefondan oynasaydım şu ana kadar sekiz yüz kere öldürdü oyun beni diyecektim.
Aa. E şimdi de yedi yüz kere öldün ya. <laughs> Hemen geç, hemen geç, hemen geç.
Havuza geldik, vay be süper.
Aa kola.
İçebiliyor musun?
Hayır. Aha.
Bileti burada mı kullanıyorsun? Aa, bilet veriyor. Yok, vermedi.
Ah bal bal içelim. Bal bal alalım.
Aa, içeride bilet. İnşallah biletler bir işe yarar ya. Çok uğraştık biletleri toplamak için. Havuzun içinde de bilet vardır belki.
Aha.
Havuzun içinden gidiyorsun.
Ya en sıkıntı kısım.
Dikkat dikkat o zaman, dikkatli. Dikkatli ol yavru kedi.
Ya!
Çok dikkatli ol. Yavru kedi çok dikkatli ol. Dikkatini hiçbir şey dağıtmasına izin verme. Çok dikkatli ol yavru kedicik.
Onlar düşüyor.
Yavru kedi dikkatini hiçbir şeyin dağıtmasına izin verme. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Yavru kedi çok dikkatli ol. Yavru kedi dikkat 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 dikkat. Çok dikkat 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 dikkat. Yavru kedi yavru kedi. Anam anam anam. Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et.
Dikkatimi sen dağıtıyorsun şu an.
Helal be. Hiçbir şey dikkatini dağıtmasın yavru kedi. Bu taktiği az önce senden çaldım.
Yok, kendim mi koydum bu taktiği?
Diyor sen de böyle yan gitmeye çalıştın azıcık.
Hayır.
İyi peki yavrum. Ne diyeyim?
Kaç kaç.
Hadi bakalım. Gaza geldim.
Bravo. Bravo. Bileti.
Anam alamadık mı onu?
Bileti alamadık.
Alamadık. Hadi devam et. <laughs> Hayır hayır, orada kaydetti, ben gördüm, sağ altta gözüktü kaydetti.
İnşallah en baştan başlamaz. İnşallah en baştan başlamaz.
Aa, bilet almamışız geride.
Oh. Nasıl oldu? Öl.
İlla alacaksın ha biletlerin hepsini.
Evet. Evet.
<laughs> Bir otelden kaçmak için buralara girmek şart mı?
Ee, galiba.
Normal bir otelde.
Hayır.
<laughs>
Normal bir otelde odanın kapısından çıkıp ondan sonra da çıkış kapısından çıkıp öyle kaçarsın. Çıktıktan sonra kaçmış olursun.
İçeride lav var gibi duruyor. Dikkatli ol bence. Ama neyse gir ya, gir gir. Oh, kaydetti, süper. Otelde lav var. Otel gitgide saçma olmaya başladı. <laughs> Dikkat yavru kedicik, dikkat yavru kedicik.
Arkadaşlar şimdi yavru kediyi dikkatli izleyin.
Burası zor mu?
Hayır. Dikkatli izleyin.
Ha. Hop. Hop. İyi geçiyorsun ha, helal olsun. Vallahi maşallah yavru kedi.
Gidelim, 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 gidelim. Değil mi mavi şey?
Değme.
Diyemedim.
Evet, değmeden içinden geçtin. <laughs> Zıpla bakalım, helal olsun, zıpla bakalım, helal olsun, zıpla bakalım, hel.
Yap. Hop. En azından bileti aldık.
Şimdi bir profesyonel oynayışı görmek ister misiniz arkadaşlar? Hemen Selami olaya el attı. Hemen geçiyorum o zaman yavru kedi.
Geçelim. Hapşı.
Hop. Hop.
Hapşı.
Hop.
Hapşı. Hapşı.
Hop. Hop.
Hapşı.
Ya ya.
Hapşırık işlemedi.
Sen beni kaybettirmeye mi çalışıyordun?
Aha.
Aha bitti mi?
Hayır.
Anam. Abi özür dilerim ya. Bu ne ya, tipsiz tipsiz şeyler, duvarlar. Harbi ne değişik bir otel burası ya.
Billahi.
Daha gelmeyelim bu otele. İçinde lav olan otel mi olur?
Abla. Parçala, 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 parçala.
Parçalanacak mı?
Yuppi. Aa. Abla kıydın, kıydın. Kıydın, kıydın. Al kıydın.
Abla çok ağır geldi ya. Taşıyamadı asansör.
Allah Allah.
Bu oyun bitiyor mu ya?
Evet, uyandık.
Ağzına girdik. Kimin ağzına girdik?
Ey, timsah. Ey. Çıkarın beni buradan.
Timsah olduğunu nereden anladın?
Sivri dişli. <laughs> Evet.
Gerçekten buradan mı anladın? Burası tükürüyor olmalı.
Ey.
Burası da midesi. Mide asidi var aşağıda. Dikkat et. Aha eridin. O zaman bir Selami profesyonelliğini görelim artık. Ne dersin? Bak şimdi bak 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 bak. Hop. Bak hep ucuna geleceksen orada zıplayın. Ben de taktik veriyorum.
Kapatın ben.
Kendim ölüyorum. Taktik veriyorum ya. Bitti mi? Oh be sonunda. Bitti mi?
Neredeyse.
Oh be. Anam dikkatli ol lütfen, lütfen dikkatli ol yavru kedi.
Ee, o pembe şey neydi? Acaba? Ba diyecektim.
Ay.
Şimdi bu kısımda dikkatli izleyin arkadaşlar.
Anam anam anam.
Dikkatsiz izleyin, dikkatsiz.
O zaman bak burayı dikkatli izleyin çünkü Selami profesyonelliği geri geldi arkadaşlar. Selami. Anam.
Değil ama.
Neydim hareket edince yandan.
Evet.
Adam direkt üstüne atladı ya pembenin. Ha, sanki ben çok farklı bir yerine atlıyorum da. Yavru bir şey oldu, tek seferde geçmiştin var ya.
<laughs> Ya ne oldu bana ya?
Helal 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 be. Tam buradan karşıya zıplayacaksın değil mi merdivenlere?
Şuradan olmaz ki.
Hayır hayır.
Aha.
Aa doğru ya.
İyi ki gördüm.
Harbi. Fazla mantıklı. Fazlasıyla mantıklı. Bak bir alt katta da vardır bak. Evet var. Bir alt katta da var. Aşırı mantıklıydı bu.
Ha.
Alırız değil mi buradan?
İnşallah aldık.
Evet. Hoppala cuppala, hoppala cuppala.
Niye yukarı çıkıyoruz? Aşağı gidelim ya. Aha, kırmızıya dikkat et. Zıpla kırmızıdan. Pembeye tıkla.
Ne ya şu ne? Hiçbir şey.
Aha evet. Teleferik geldi.
Sen git. Ben bunu tekrar basacağım.
E gitme, ittir birazcık. Oh be, kaçtık değil mi? Anam.
<laughs>
Evet kaçtık. Ama öldük. Ne oldu?
Kaydettin değil mi?
Aa, bir daha kaçalım. Orada son anda zıpla o zaman.
Yok, zıplamaya gerek yok.
E fırlattı az önce. Heh. Tamam, onu da al.
Şunu alalım.
Bunlar ne?
Hızlanalım. Woo!
Oo.
O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yavru Kedinin kanalına ve Selami kanalına ve Gaffur kanalına ve Konuşan Kediler Tepki kanalına ve Konuşan Kediler kanalına abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara like etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. İyi reklam yaptım ya. <laughs>
<laughs> Bol bol reklam, bol bol reklam.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın.